Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Kutay. Bugün sizlerle birlikte boş kaleye gol atamayan ünlü futbolcuları izleyeceğiz. Ünlü ve beceriksiz. Şimdi hazırsanız başlatıyorum gene YouTube'dan. Bu arada evde kalın. Lütfen evde kalmanızı tavsiye ederim. yirmi yaş altı sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Evde sıkılıp duruyorum ya. <laughs> altmış beş yaş üstünde kalaydı. Ne diye indirdilerse yirmi yaş altına. Neyse. Hazırsanız başlatıyorum. İlk olarak Ronaldo. Oo, oğlum Ronaldo nasıl atamadı, ben hala şa- hala şaşkınım ha. Uf. Ve Messi. Messi lan. Yuh. Yok artık. Her neyse atar o, atamaz. Ne oğlum zaten insanlık hali zaten. Her neyse. Bu ne? Puh! Bunu da atarsın. Yuh. Kim lan bu? La oğlum bunu nasıl atamıyorsun? Gol gibi gözükmüyor mu lan iki, ikinci şeyde? Her neyse. İbrahimovic. Evet. Bunlar kaçmaz kanalı. Oha! Oha! Yuh ya! Yemin ediyorum yuh. Allah Allah, bu ne? Lan Kevin De Bruyne yapma ya. Kevin De Bruyne değilmiş lan. Ama yapma lan. Yuh lan. Yemin ediyorum. Oş. Yine Ronaldo. Adamın pazısına bak oğlum, görün. Vay vay vay. La yuh lan. Kalecinin niye dibine giriyorsun? Bu ne? Oo. Neymar mı lan o? Pek benzemiyor da. Bu kim lan? Diayi galiba. Ne bileyim, bilmiyorum adını da. La oha ya. Ulan seni futbolcu diye alan teknik direktörüm. İyi diye alan daha doğrusu. La oha Cavani. Cavani ama ben Cavani diyorum hey. Arkadaşlar bu bana bir kere FIFA Mobile'de golleri tıktı. Ben bu Cavani'ye çok sinir oluyorum. Yo yapma ya. An yalnız orada penaltı olması gerekmiyor mu diyeceğim de.
Topu havaya kaldırıyor, havaya. Beceriksiz. Yuh. Modric mi lan o? Evet, Modric galiba. Modric de arka sokaklardaki Suat'a benziyor. Yuh! Yemin et oğlum ya. Yuh! Ne bu, Icardi gibi bir şeydi de. <laughs> Lan yuh lan yuh. Sizi iyi diye alan teknik direktörüm ben var ya. Allah Allah. Kaç lira para maaş etmiş. Aldığınız maaşa yazık lan. Oha ya. Oha. Evet. Bir beceri. Aha Benzema. Benzema. Oha Benzema ya. Bütün takımları benzetiyorsun ama neden hiç kendine benzemiyorsun onu anlamadım. Evet, bu kim? Ha, gel Cavani. Ya. Cavani ama ben Cavani diyorum. Uh. Evet, bu kim? Messi mi lan o? Yo, Messi değil. Bu kim lan? Ya yuh. Senden beklemem kardeşim. Adam top olarak girdi kalenin içine. Mbappe. Mbappe bu Mbappe bu takımda oynadı mı lan? Sarı kırmızı renkte bir takım var. Evet, bu kim? Yuh! Gerçekten de yuh. Yuh ya, yemin ediyorum. Neymar mı lan o? Evet, Neymar. Vallahi Neymar, billahi Neymar. Oğlum tam da çizgide durdurmuş topu ya. Mal. Cücüklerin Neymar'ı ya. Bu ne? Ne, Atletico Madrid. İnşallah Falcao değil. Manyak. Allah Allah. Tövbe, ne yap? Bu ne? La yuh lan.
Yuh ya. Bu, siz nasıl futbolcu? O kara bak lan. Tabi adam adamlar kar yüzünden önünü göremiyor. Aa! Lan tam gol olacakken durmuş ya lan top. Abo. Bu ne? Oha, o nasıl bir vuruş? O nasıl bir şut lan? Kayarak şut mu çekilir? Kayarak şut çekiyor ya. Çinli galiba. Sırtı açıldı. Bu ne? Penaltı olması lazım ama orada. Adam mal abi. Adam cidden mal. Boş kale niye bekliyorsun? Direkt vursana. Adam harbi mal. Kale bomboş, topu ayağında bekliyor. Bu kim? Hazard mı lan o? Yok, Abloda diye bir şey. Bu kim lan? Oha. Yemin ediyorum. La oğlum daha topa vurmayı bilmiyor adam. Daha topa vuramayı da topa vurmayı bilmiyor, bir de futbolcuyum diye geçiniyor. Bak bu ne? Oha! Yuh! Taraftarlar var ya, buna ne sövüyordur affedersiniz ha. Abi ama olmaz ki daha yirmi dokuz. Ohohoho. Bu ne? Lan niye tek top oynamıyorsun? Kim lan bu? Alexis mi? Alexis yazıyordu galiba. Oradan vursa gol. Manchester United kötüye kullanıyor. What? Oha! Neymar mı? Vallahi Neymar. Yuh lan. Oha ya. Kalenin dibindesin. Kale boş hem de kalenin dibindesin. Nasıl atamıyorsun? Puh. Gol mü lan o? Yok la, yanağlara çarpmış. Rizkiye diye bir adam. Rizkiye mi? Rizkiye mi? Ronaldo. Brezilyalı dokuz numaralı Ronaldo nasıl kaçırdın? Jesus'muş lan. Mal. Mal.
Hmm. Lan siz nasıl futbolcusunuz lan? Aldığınız maaşa tüküreyim, affedersiniz de aldığınız maaşa yazık lan. Bu adamlar size bunun için mi maaş veriyor? P U B G reklamı çıktı, neyse. Geri geldik arkadaşlar, reklamı atladım da. Bu adamlar size bunun için mi maaş veriyor? Maaş veriyor. Evet, bitti. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle beceriksiz futbolcular yani YouTube'dan bir şey izlemem falan istiyorsanız yorumlara yazın. Her neyse, hoşça kalın, evde kalın, bay bay.